Clashroyale oynuyoruz. sekiz bin beş yüz kupadayız. Destemiz bu şekilde. Elektrodev, iskelet ordusu ve büyücü evrimli oklarımız var. Hadi başlayalım. Bauti. Fırın oynamıyorsundur. İnş. Şimdi şunu savunma amaçlı şuraya kurarak başlayacağım. İksirim boşu boşuna dolmasın. Boşa gitmesin pardon. Onu attığına göre şunu atacağım. Şunu şöyle vuracağım. Şimdi atacak bir şey yok. Adam soldan saldırıyor. Ben sağdan saldırıp adamın iksirini böleceğim. Yani hangi de... Üf, kartı kullanmayın ya. Şimdi prensesi varsa yok. Keşke prenses olsa. Bence soldan saldırmalıyım. Şunu oyalayalım. Çok güzel can kaybettirdik. Adamın da ilk şeyi doldu. Öldür onu. Şimdi buna şunu. Yetiş. Of çok güzel. Vurmasın ona ya. İki kere vurdu bir de. Utanmadan iki kere vurdun mu sen ona gerçekten? Madem öyle saldırıyorsun. Ama ben de agresif saldırmamam lazım. Şimdi adamın mega şövalyesi var. Bence şöyle yapıp çok iyi. Vur bir kere vur ne olur ya. Abi böyle bir şey olamaz. Şimdi onu attıysan şunu atacağım. Abi ölün ölün. Öl artık öl öl. Ama kartları çok yüksek. Ya bu arenadaki herkesin bu kadar kartı yüksek mi ya?
Tamam. Şaka gibi. Şaka gibi bir maçtı ya. Mesela on beş seviye mini Pekka'ya on beş seviye Elektro'da on dört seviye dartçı falan. Yani bu çok adil bir match değildi bence. Olsun. This is how we lose. So bunu da paylaşırız. Bu kadardı. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.